Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yıl kız kardeşimle birlikte annemin bahçesine biraz fasulye ekelim, dikelim ve kendi bahçemizden biraz toplarız. Belki kış içinde konserve yaparız diye düşündük. Tabii ki fasulyelerimizi diktik, ektik ama yıllardır bahçe yapılmadığı için annemlerin eskiden kullandığı bütün fasulye sırıkları çürümüş ve biz fasulyelerimize takacak sırık bulamadık. İş başa düştü. Ne yapalım? Ve şimdi kendi kendimize evin arka kısmındaki büyümüş çalılık alandan, orman gibi böyle artık sık sık ağaçların, fidanların iç içe geçtiği bölümden kendi kendimize biraz fasulye sırığı yapalım dedik. Ve bu iş tabii ki bana düştü. Ben sırıkları kestim. Biraz bizim burada şey derler, Batı Karadeniz bölgesinde yivlemek. <laughs> Türkçe'de de var zaten bu kelime. Fasulye sırıklarının uçlarını sivrileştirdik ve sonra kız kardeşimle birlikte toprağa diktik, yerleştirdik, sabitledik. İlerleyen zamanlarda da tabii ki bolca emek istiyor. Havalar çok sıcak geçti bu yaz. Sonunda biraz ürün alabildik. Tabii ki havalar çok çok sıcakladı. Dışarıdaki, seranın dışındaki ürünlerimiz maalesef erken sarardı. Ama bir müddet mahsul alabildik. Bir kere kız kardeşim, bir kere ben fasulyemizi topladık ve kışlık birkaç kavanoz konserve yapabildik. Yani amacımıza ulaştık diyebiliriz.
Hem emek verdik hem ürün aldık. Hem de orada bahçede kardeşimle birlikte güzel vakit geçirdik. Annemin evinin önünde güzel çaylar içtik. Yani hani aklımıza gelen elimizden gelir mi ya kanalımızın adı. Evet, bu da elimizden geliyormuş. Yani fasulye sırığı yapabiliyormuşum. Balta kullanabiliyormuşum. Bıçkı, testere kullanabiliyormuşum. <laughs> Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.